Gibi dol yeter. Buradan gidemiyor muyuz oraya? Güneş batıyor.
Buradan da gideriz de ta polis noktasından çıkarız.
Tamam, sen bilirsin.
Olmaz öyle.
Hani daha önce bir güneşin batışını izlemiştik ya. Özleyen kollarıma usulca sokul yeter.
Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter.
Dururken cama, ken gece özleyen kollar sok. Müzik harika. Abbas abimin müzikleri muhteşemdi. Zeki Baba'yı sever. Ama Göksel'in çakmakla tanıştıramadım, tanıştıracağım. Asistanımı almaya gidiyoruz. Çiftlikte ızgara yakacağız arkadaşlar. Canınız çekmesin.
Sızlayan
Bodrum'a yolculuk. Teleli.